Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi uyudunuz mu? Güzel uyudunuz mu? Zinde uyandınız mı? Bizler gördüğünüz gibiyiz, bildiğiniz gibiyiz, duyduğunuz gibiyiz. Nereye gidiyoruz? Alışverişe gidiyoruz. Ama alışveriş yapma maksadıyla gitmiyoruz. Sadece gezme amaçlı gidiyoruz. Değil mi Ozi?
Evet.
Aynen. Evet, babamız da geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo, hoş bulduk.
Oo, Ahmet Bey de buradaymış.
Tım tıs tım tıs.
Ha, düğüne girince yani şey.
Nereye gidiyoruz bir de?
<laughs> Neydi o? Okçular. Oo, Ahmet Bey de buradaymış.
Piyanist şantör. <laughs> Arif Susam.
Aa evet, piyanist şantörler değil mi?
Tamam, sağdan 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 git, sola dön.
Her girene selam veriyorlar ya.
Abla geç.
Aferin oğluma, yol verdi bak çocuklara. Good boy benim oğlum. Aferin oğluma. Eşan Sultan isteği üzerine şimdi nereye gidiyoruz? Alışverişe. Alışveriş değil de aslında böyle bir gezmeye.
Sola dikkat et.
Hani bir şeyler almaya değil aslında. Hani maksat bir şeyler almak değil. Zaman geçirmek değil mi?
Evet.
Hani kendimi öyle bir şartlayarak sokuyorum <laughs> alışverişe şu an.
Şurada
Zaman geçirmeye, yürümeye, hani bakmaya.
Eksik.
parkta gezebilirdik.
Ama Eşan istedi. Eşan o zaman deseydin parkta gezelim diye. Deme Eşo.
Yeşillik, orman, doğa.
Hı?
Neyse, çok ısrar ettiniz madem, gidelim.
Sanki sen meraklı değilsin. Ha, şimdi bizden çok girer değil mi mağazalara Ozi?
Evet.
Vallahi. Biz girmeyince de kolumuzdan çekiyor. Ya buraya da bak, buraya da bak diye.
Girmişsiniz, alın bari diyorum, ne yapayım.
<laughs>
Olsun, istersen geride kal. Oralara hiç gitme, oralarda yer bulamayız gibi geliyor.
Girme.
Geri geri gel, bu tarafa git o zaman.
Üst kat yok.
Hı.
İleride gidiyor.
Belki de buluruz hadi. Kısmet kısmet, hadi bakalım. Gidiyoruz Ozi. <laughs> Ya Ozi çok komik ya. Ha? Ya öyle durması komik bence.
Güzel değil mi?
Değil mi? Değişik. Böyle durması komik değil mi?
Nasıl?
Öyle durması. Ha? Gençler öyle giyiyor. Marka öyle takıyor. Koparılmıyormuş öyle. Düşünsene. Ben de kesecektim biliyor musun? Kargodan aç çıkardım, kesecektim. İyi ki kesmemişim ha. <gasps> Vallahi. Hadi gidiyoruz. Hadi şuradan gidelim. Buradan mı gidelim? Nereden gidelim?
Ben alalım oradan gel.
Çantaları, ayakkabısı. Eşo. Ugly mi? Sevmedin mi? Aa bak buraya koymuşlar bunları da. Sevmedi. Calvin Klein seviyorsun ama.
Ama çirkin.
Ha okey, tamam anladım.
Oh yeah, for me. Hi guys.
<laughs> Hi guys.
Büyütmüşler.
Tommy'yi büyütmüşler değil mi? Sheridan mıydı orası? Aa yeah, Sheridan'dı orası. Sheridan'ı almışlar o zaman.
That's the one.
Şu bel çantası buldum. Nasıl? Güzel değil mi?
Güzel değil mi?
Ozi nasıl?
Güzel mi?
139 dolar Ozi. Hem de Calvin Klein. Ne olacak? Dandikleri 100 dolar. Mis gibi bak hadi. Us. Ne yaptınız? Nus. Tommy'ye bakacaksın mı Eşo? Okey. Nereye bakacaksın? Ha. Hadi bakalım. Nasıl bağırıyor? Yazık ya. Yavrum.
Orada bir tane daha var.
Yeah. Eşo'nun sevdiği bir marka daha. Hı. Şu kapşonluya gidiyor, emin ol. Kapşonluya gidiyor, gidiyor, gidiyor ve dokundu, dokundu. Nasıl bildim? Nasıl bildim? Nasıl bildim? Hı? Kapşonluya gidiyor, gidiyor ve dokundu dedim. Sen direkt oraya gittin Eyşan. Siyah beyaz zaten Eyşan'ın renkleri, o yüzden. Biliyorum artık, biliyorum. Güzelmişsin sen de tiril tiril. Hı? Bilmiyorum, ay çok var ya, vazgeçtim. Çok var. Beyazı da al. Bir giy de dene üstünde bence. Ondan da medium varsa medium al. Var mı medium'u?
Sen bunu bir dene. Bunun üstüne giyebilirsin. Giy bakalım bu nasıl oturacak. Bakalım, bakalım, bakalım. V yaka tişört olursa alabilirim ama V yaka olursa. V yaka olursa. Sen de güzelmişsin. Güzelmişsin yani. Yalan değil yani. Ama V yaka değilsin. Değil mi? V yaka değil. O ne?
Ah, hayırlı olsun.
Ne?
Böyle satıcı bulamazsın.
Yemin et.
Gerçekten.
Vallahi gizli topuk mu aşkım?
Vallahi. Yes, yes, aynen öyle.
Ay! Hii. Anam çok güzelmiş ya lan. Ozi. 10 10 10 10 10.
Al
İki tane aldım.
10 al, 11 al, 10 al.
al al.
Siyah da var.
10. Anam siyahı da var Ozi.
Lan ne satıcıymışım be.
Ben bir şey almayacağım diyordum ama.
Kapalı kutuyu satıyorum arkadaş ben ya.
Harbi kapalı kutu satıyorsun.
Alın lan işe beni.
Hii, Ozi çok güzel ya. Tamam alıyorum.
Alın işe beni.
Alıyorum. Aldım al. Bunu onu soralım. Büyük geldi bu. Olamaz. O oldu.
Yani pardon. Yürü istersen.
Koş.
Bu oldu. Beyaz onlu yok mudur?
Soralım. Kamil'cim bir 10 numara sar yavrum.
Çünkü bollanınca daha bol olur değil mi o?
Evet.
Yeah, o var.
Hangi Kamil var burada?
Sevdim ben bunu. Tamam bu olsun. Ama bunun da bulalım. 9'u mu denesem? Olur mu ki 9? Arkaya gidip sorun dediğinde gidiyordu. <laughs> Oturup oturup geliyorlar değil mi?
Oturuyor.
Şeyde gösteriyor ya.
Çay molası yapıyor ya.
He. 9'u mu deneyeyim ben o zaman bir?
Onun kaç?
9.
9 verdin ya işte bir.
Ha.
Ha. Onun o zaman bunu deneyeyim ver. Ozi bu oldu oğlum. Kutuya koy tamam. O tamamdır.
Almasınlar.
Ha, almasınlar. Sen Türkiye'de Zara alışveriş yapan kadınları görseydin. Hii, birbirlerini parçalamışlar. Zara için bir de.
Yaz.
Vallahi yazık. Bizi mi arıyor?
Kaç bizi arıyorsa kaç.
Ama yerde arıyor. Ozi boyun uzun. Seni aramıyor Ozi. Tamam sorun yok.
Bizi arıyorsa kaç.
Biraz daha açayım mı şeyini? Hı.
10 olsa iyi. Bu sıkar. Ayağım benim büyük. Ayağım büyük. Tamam olsun. Bir dahakine buluruz beyazı da. Problem yok. No problem. Tamam, relax, sakin olun. Bir dahakinde buluyoruz.
Bir dahakine iki tane aldım.
<laughs>
Gelirse sor, öbür mağazanda varsa
Ha, öbür mağazalarında varsa isteriz.
ayakkabısı.
Ha. Ya da sorduk ama yokmuş. Olsun. Geldiği zaman ha.
Hani sadece şeyde var. Hani
Nerede?
Başka bir
Interstate.
Oh, istemem oğlum. Zaten beyaz Converse'im var öyle.
Shipping Garden'de sordum.
Anladım. Yeah.
şey.
Dondurma. Hadi bakalım.
Ödedim, ben ödedim. Bugün hadi size güzellik yapayım dedim. Ben ödeyeyim dedim.
Ay sağ ol ya.
Şey, demin Arapça konuşuyorlar.
Hı.
Birbirleriyle kavga ediyorlar. O diyor iki tane verdim, o bir diyor verdim, tek verdim falan. Dün akşam da ne oldu? Dün akşam, thank you very much.
Thank you.
Dün akşam
Ha?
tatlı almaya gittim ya.
Eyşan Swarovski'de. Ha?
Arap dükkanıydı. Şimdi tatlı istedim.
Hı.
Kadın geldi, konuştu, konuştu, konuştu. Arapça konuşuyor ama bana.
Ay.
Konuştu, konuştu. Dükkanın sahibi de tanıyor beni, Hüsam abi. O geldi. Bir şey söyledi kulağına. Kız böyle yaptı. Sen beni anlamıyor muydun dedi.
<laughs>
<laughs> Sen beni anlamıyor muydun dedi.
Ya.
Ama bayağı konuştuk. Yani şam fıstığı gösteriyor, bir şey gösteriyor. Bunu koyayım, bunu yapayım falan filan.
Taşırım oğlum. Bir de dondurmayla girmiş, bakar mısın? Evet, Eyşan şimdi yönelecek. Adidas'a doğru hareket ediyoruz. Evet, evet. Eyşan, evet. <laughs> Seni de benim Eyşo. Görüyor musun? Mahsus'tan geri dönüyor ya. Niye kızım geri işte Adidas'tan iyi iyisini bulacaksın. Şunu nasıl yap? Okul ceketi gibi.
Bizim şey aldığımız zaten böyle bir
Ne böyle bir ceketim var yani. Sonuçta. İstemiyor musun Eyşo? Çok değişik. Güzel aslında, evet. Aa bak bu da var. Bu da güzel.
Gelmiş mi var mı?
Yok, aldık nasıl olsa ya, gerek yok. Yok yok, gerek yok. Buradan kaç tane aldım ben ama o şeyden? 4-5 çift ayakkabım var aynı şeyden. Rengi değişik olan.
Topuk mu?
<laughs> Topuklu ya. Aldık ya buradan beyazını, yeşillisini, pembeli beyazlısını, siyah. He, ye ye ye. Ben onu diyorum. Ha bak abi soruyor.
If you do need a hand, just let me know.
Ozi bir sor.
Ne? İndirim var mı üzerinde?
Yok şey o topuklu annenin sırtı falan aldım.
Ay işte bunlardan falan aldım ya, bunun değişiklerinden. Böyle. Yok yok, istemiyorum istemiyorum istemiyorum. Hadi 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 hadi. Hı. Neredeler? <coughs> Hepsini örerek yapmışlar. Var mı böyle bir şey ya? Bak hepsi örgüden. Ne kadar güzel yapmışlar ya.
Vallahi çok güzel. 50 dolar. Küçük olan 50 dolar.
Değil mi? Ne güzel yapmışlar. 65 dolar şu. 40 dolar şu.
Yani
Aa bak bak.
tamam 25 dolar.
That's all handmade, isn't it?
Aferin kız size.
Beautiful.
Aferin size. Aa benim yaptığımda.
Aa Eşo.
Bak. Maşallah ne kadar da güzel örmüşler ama ya. 70 dolar. Eşu hadi bir şey al sen buradan. Eşu.
Ha ben varım burada.
Super Mario.
Süper Mario.
Eşo Super Mario bir tane.
Bak. Dökme.
Orada mı?
Eşu. Aha bak. Burada da var. Sen seç Eşu.
Eşo gel.
Süper Mario. İstiyor musun? Kız çok güzel kız. Hangisi güzel? Bu güzel değil mi? Yeah. Bu mu güzel? Ha, al. Bunu al.
Gel gel asalım.
Hı. Yerine assın o. Thank you. Basket topu var Eşo. Aa.
Is that?
Ne kadarmış bunlar?
30 dolar.
25 30 yazıyor.
O büyük ya.
Bu güzel bu. Baksana. Bu da güzel.
Ayaklara bak.
He bak bak.
İkisini de alırız ya. Onu sen çanta takarsın.
Yok, ben takmıyorum çantama da. Eşyası.
Bakarım.
Hı.
Bunların var mı? Foundation Mario.
No, I didn't even see this yet.
Bu ne?
You've seen that? Wonder Woman.
Wonder Woman. <laughs>
Bu güzel oldu.
This just this one? Sen alıyor musun sen?
Batman de var. Yok, ben almayacağım.
What is there a Spider-Man?
Ona. <laughs>
Let's see.
Which one?
Hangisi?
Bence Mario.
Get Mario.
Yeah, bence Mario. Hadi.
We'll just have the Mario, please.
Yeah, you can take your card back.
Yeah.
Yeah.
E şu sendekilerden bak bunlar. El yapımıyla fabrika yapımının fiyatı aynı. Olmamalı bence. Bunları daha pahalıya satmanız lazım bence. Kızlar bence.
Thank you.
Thank you. Çok şeker eşu. Aldık. İçin rahatladı mı?
Vallahi rahatladı.
Ha.
Yazık ya. Bak ama arkanda nasıl bakıyorlar biliyor musun sen? Yazık, ikisi böyle yapıyor ama. Şey, thank you. Hani onlarda bir teşekkür şeyi var ya böyle.
Yeah. Yeah.
Can I put on my keychain?
Çok güzel. Süper Mario. Baban. Süper Mario. Niye sen de Süper Mario gibisin? Ne olmuş yani?
Evet.
Niye?
Çalışıyor hep.
O da sadece sevgilisini kurtarmaya çalışıyor. Başka bir şey yok adamın hayatında. Sadece sevgili kurtarmaya çalışıyor. E sen de öyle. Ha?
Oturup bir gün seyredeceğim onu bir.
Seyret.
Gel sen res çekecek.
Valla. Sadece ne yapıyor o Süper Mario? Sevgilisini kurtarmak için.
Çalışıyor, sonra sevgilisi kurtarıyor.
Böyle çalışıyor ama.
Eşi res çekecek.
Tuğlalar muğlalar. Ha seni. Tut. Sağdaki. Ha. Tamam, bitirdik şop hadi. Hadi çıkıyoruz çıkıyoruz. Tamam bitti bitti. Bitti, çıkıyoruz. Hadi.
Gözlükçü.
Yok, gözlük falan istemiyorum. Evdeki gözlüklerimi daha kullanamadım. Yeter gözlüklerim. Hadi.
Süper Mario.
Hı.
Demek benim ha.
Evet. Ha.
Sabah 6'da işime gittim.
Ha.
Biraz çalıştık, elemanları yerleştirdim.
Hı.
Oradan
Konsere.
konsere geldim. Ondan sonra shop yaptık.
Ondan sonra shop yaptık. Ve biraz sonra arkadaşlara barbeküye gideceğiz.
Ve o arada işte Olcan da inşaatta malzeme eksikmiş, onları bırakmaya gitti.
O arada da işleri hallettin. Hı. Tamam.
Evet, Süper Mario gibi çalışıyoruz.
Aynen. Biz ne yaptık? Sabah kalktım. Gittim, geldim. <laughs>
Bakıyoruz.
Lacoste yok, istemiyorum. Lacoste.
Bir baksaydım.
Yeni range çıkmış.
Teyze bavul almış, bavula yerleşti. Ranch mi çıkmış yeni? Yok, istemiyorum. Denenmişi denemeye gerek yok. Bindin arabaya, tekrar binmene de gerek yok oğlum. Yani ne gerek var ki? Sonuçta bindik. Hadi bakalım. Oh be güneş, hava, hadi. Hadi gidelim yavaş yavaş. Geldik, hemen şunları şöyle bir çekeyim. Göstereyim. Yakından çekeyim ya. Eşo, ben bunu çok beğendim. Eşo. Denk geldi, iyi oldu. Bunu aldım. Beyazını kısmet değilmiş artık. Ne diyelim, kısmet değilmiş beyazı. Ama gizli topuk oldu, çok iyi oluyor. Çok rahat. Sevdim yani. Bir de bel çantası aldım. Bunlar Guess'ten. Guess'in bunlar. Bu da Calvin Klein'in. Sevdim. Bugün çok bir şey almadım. Yani zaten bir şey almaya girmemiştim. Hani bunda eşim ısrar edince aldım ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Deme eşo. İlla al al dedi. Ben de aldım. Ne yapayım yani? Normalde çok var benim böyle yüksek topuklum ama hani gizli topuklum ama bu siyah dikkatimi çekti. Beyaz olmadı diye üzüldüm. Üzülmedi değilim. Üzüldüm ama beyazında konversi var yüksek topuklu. Hemen bunların içini boşaltalım. Adamlar şeylere bile, buralarına bile şey takıyorlar. Tabii fermuar şeyleri falan kötü olmasın diye. Şunları falan çıkartayım. İçindekileri boşaltayım. Kullanıma hazır hale getireyim. Evet, hadi. Bugünlük de böyle olsun diyeceğim. Bugünlük de böyle olsun olsun. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.